Evet, Soma'dan Fatma Hanım'la beraberiz. Fatma Hanım kabına sığamıyor. O kadar memnun ki. Şimdi ondan dinleyeceğiz.
Evet, aynen. Çok memnunum. 1,5 ay olmuştur. 1,5 aydan beri üzerimde her gün deniyorum. Hiç denemediğim bir günüm yok. Nerem ağrıdıysa, nerem yapıştı. Bel fıtığından tut, parmak uyuşmasından tut, tırnak şeyinden tut, migrenden tut, mide ağrısından tut. Benim rahatsızlığım en çok rahatsızlığım şey, psikiyatri ilacı kullanıyorum. En önemlisi daha da çok. Uyku ilacı kullanıyorum. Ama ben bunları sanki 1,5 aydan beri ben uyku ilacımla bıraktım desem yeri var. Öbür psikiyatrinin yazdığı normal ilk günlük ilacımı kullanmıyorum desem yeri var. Kullanmasam da olacak. Şimdilik daha bırakmıyorum. Ama ben bir aydan beri de hiç izin almadan fırında çalışan ve 53 yaşında bir bayan olarak evde iki tane adam bekliyor benim. Eve oradan sabah 8.30'dan akşamın 8'ine kadar hiçbir şey olmadan Ramazan boyunca da Allah'a şükür bir gün kaldı. Bir gün izin kullanmadan, hiçbir günde öflemeden, ne Ramazan'ım beni üzdü, ne orucum, suyum, hiçbir şeyi şikayet etmeden çok güzel geçirdim Ramazan'ımı. İnsanlı alanda böyle güzelim, iyiyim, güler yüzlüyüm, kendim dincim.
Allah kabul etsin.
Vallahi her şeyi çekip çevireyim hepsini. Hepsinin hakkından geldim.
Ne sayesinde?
Bunu şey adı One More sayesinde, bunun sayesinde Allah razı olsun bundan tanıştıranları, sebep olanları beni Nazife'den ve hocamızdan, liderimizden çok teşekkür ediyorum.
One Amin cümlemizden.
Allah razı olsun kızıma da, etrafıma da, herkesime, her şeyime, her yere şey yapıyorum. Ramazan'dan sonra yayacağım da her tarafları böyle.
Tavsiye ederim.
<laughs> Daha şimdi Ramazan'a fırsat bulamadım. Ramazan'dan sonra Allah'ın izniyle devam. Ama ben çok memnunum gerçekten.
Siz iyi, biz iyi. Aa, ne kadar güzel.
Ben kendimde denedim. Ne parası için ne pulu için hiçbir şey düşünmeden ben yüzleşme var. Bacağımdaki eklemlerde böyle uslu düşme tıkırdamasından dahi tut böyle her şeyimden onlar bilen düzeldi. Ben bir gün bile kullanmadan deniyorum kendime. Bir gün yapıştırmıyorum bandı, öyle gidiyorum işe. Geliyorum ertesi gün hiçbir şeysi yok yani böyle hemen tekrar yapıştırdığım zaman daha çok böyle dinç oluyorum. Daha böyle bütün hepsini ben bundan kullandım. Bir sadece maske dışında bir de şu kadın erkek şeysi dışında. Geri kalan her şeyden gerçekten çok memnunum. Gerçekten herkese tavsiye ederim. Hiç böyle bilmiyorum hiçbir art niyet düşünmeden hiçbir şey yapma ona buna bir şey sormadan yapıştırsınlar gerçekten de hiç yapmasınlar. Vallahi bak böyle çok böyle bak vallahi çok güzel bir şey.
Yemin ederim seni kim tutar?
Ben memnunum. Yüzleşmem var, ödemim var, yırtılmam var. İllan işlerde ben sakat oldum.
Hepsinden fayda gördük.
Her şeyimden ben size kendi üzerimde denedim. Her şeyimi.
Elhamdülillah.
Tırnağımdan tut saçımın teline kadar gerçekten memnunum. Bak herkese böyle tavsiye ederim. İnşallah da biz de tavsiye edebiliriz yani sağa sola insanlarımızı.